Kaldırabilirim, sensiz yapamam.
Sen, ben ve silahım, ha?
Çare ara canı durma, birçoğumuz yaralıyız. Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım Jenga gibi biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim. Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar. Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar. Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna.
Oyuna.
Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim.
Var benim.
O yüzden bütün bu şehir bana gelir dar bebek.
Bana gelir dar bebek.
Her gecenin sabahında bir mahkemem var benim. Gecelerim uzun, bir ton sıkıntımız var bebek. Bu mahalle yükümüzü verip sırtımıza yürü dedi. Bulamadık bir yolunu canne.
Çift yaratılır insan çift yaratılmamalı insan. Ver dostum bu da düşman.
Yaratılır insan çift, yaratılmamalıydı insan. Var dostum ya da düşman.
Önümde bir çift yol, iyi ya da kötü, sağ ya da solu belirli değil. İstemesen de zamanı kulakları sar, bir çift laf geçiremedi. Çift yaratıldı insan çift, yaratılmamalıydı insan. Duyduğum bunca gürültünün içinde kalmam zor melodi.
Çift yaratılır insan çift, yaratılmamalıydı insan. Çift, iyisi de kötüsü de çift, var dostum ya da düşman. Çift, duyulan görülen çift, ama var bilinmezi hala. Müzik spam olur dertlerse, yaşıyorum acaba ne zaman şift.
Topluyorum beni.
Madem anlat biraz.
Yaptığım boş yorum sayesinde bugüne bakıyorum sahibinden. Yaptığım boş yorum sayesinde bugüne bakıyorum sahibinden.
Yaptığım boş yorum sayesinde bugüne bakıyorum sahibinden. Yaptım her şeyi ailem için, ben bıktım insanın kahpesinden.
Ailem için ben kahvesinden, maskesinden, peçeteden.
Tanıyorum hepsini maskesinden, fark yok kullan at peçeteden. Instagram'da hep aynı resimler, yüksek IQ'un var anladım seni ben.
Aynı resimler, yüksek IQ'm var, anladım seni ben. Yaptığım boş yorum sayesinde bugüne bakıyorum sahibinden.
Yaptığım boş yorum sayesinde bugüne bakıyorum sahibinden. Yaptım her şeyi ailem için, ben bıktım insanın kahpesinden.
Ailem için ben kahvesinden, maskesinden, peçeteden.
Tanıyorum hepsini maskesinden, fark yok kullan at peçeteden. Instagram'da hep aynı resimler, yüksek IQ'un var anladım.
Aynı resimler, yüksek IQ'm var, anladım seni ben.
İşlemediği suçtan bahsediyor sanki güzel şey, fikrimi sorarsan şişirme bence. Çok fazla genç var içeride semtten, istemediğim için rap yaptım zaten. Kazandım paralar derdime çarem, İnsanlar değişir hepsi rengarenk.
Amına koyayım, onu da görme Osman.
Kahpe planlar dümenler döner, bu kafayla ben ettim idare.
Zamanı da görmeyen Osman'a bak.
Samimiyet sevmem yürürüm yekten, çok şey yaşandı döndük direkten. Ettik muhabbet koz yaptı giderken, ağzım kapalıdır bundan sebepten. Yapışıyor her biri başarı görünce, olsa bir kağıttan farkı yok işte. Sistem dikişlerim oldu bak liste, sevilmeyen kazanıyor bu memlekette. Yaptığım boş yorum sayesinde bugün ev bakıyorum sahibinden. Yaptım her şeyi ailem için, ben bıktım insanın kahpesinden. Tanıyorum hepsini maskesinden, fark yok kullan at peçeteden. Instagram'da hep aynı resimler, yüksek IQ'un var anladım seni ben. Yaptığım boş yorum sayesinde bugün ev bakıyorum sahibinden. Yaptım her şeyi ailem için, ben bıktım insanın kahpesinden. Tanıyorum hepsini maskesinden, fark yok kullan at peçeteden. Instagram'da hep aynı resimler, yüksek IQ'un var anladım seni ben.
Etki on the track.
Tamam, hadi gidelim.
Bomba kuruldu.
Anneni sikeyim oyun gibi ya.
Tam kafadan.
Ananı sikeyim oyun gibi.
Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Ananın amına koyayım oyun. Of.
Ağlasam sesimi duyar mısın? Dokunabilir misin gözyaşlarıma?
Bomba kuruldu.
Ağlasam sesimi duyar mısın?
Çift yaratılır insan, çift yaratılmalı insan. Var dostum ya düşman.
Görev başarısız.
Ölümde bir çift yol, iyi ya da kötü, sağ ya da solu belirli değil.
Yol.
İstemesen de zamanın kulakları sar bir çift laf geçiremedim.
Ay ananı sikeyim ya.
Çift yaratıldı insan çift yaratılma.
Tam kafadan. Bomba kuruldu. Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim. Tam kafadan. İki kişi. Görev başarılı.
İnsan duydum bunca gürültünün içinde kalmam zor melodi.
Çift yaratılır insan, çift yaratılır insan.
Bomba kuruldu. Tam kafadan. Üç kişi. Tam kafadan.
Çift yaratılmamalıydı insan çift.
Bomba imha edildi.
Var dostum ya düşman. Çift duyulan görülen çift ama var bilinmezi hala.
Görev başarılı.
Müzik spam olur, dertler set. Yaşıyorum acaba ne
Tamam, hadi gidelim.
Hep noksansız bazen hayranım bu.
Avucundayız. Hayat günden güne zor inan bana. Acım karışır teninin kavruna. O an
Bomba kuruldu.
Çırılçıplak ama bir bakan gitmez bir daha.
Beni sar zaman mekan
değersiz, ben seninsem geçer kaygım. Özleyen kalsın habersiz, başkasından yok bir kaybım. Zaman mekan değersiz, ben seninsem geçer kaygım. Özleyen kalsın habersiz, başkasından yok bir kaybım.
Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Ananı sikeyim ya. Lagına sokayım birader seni ya.
Hayat günden güne zor inan bana. Acım karışır tenimin kavruna. O an herkes gibi çırılçıplak ama bir bakan gitmez bir daha.
Beni sar zaman mekan değersiz,
Ben seninsem geçer kaygım. Özleyen kalsın habersiz,
Görev başarılı.
Yok bir kaybım. Zaman mekan değersiz, Sen geçer kaygım.
Tamam, hadi gidelim.
Özleyen kalsın habersiz, başkasından yok bir kaybım. Kim anlar bizi bizden başka? Yanıma sokul lütfen hemen aşkla.
Görev başarılı.
Ananı sikeyim.
Beni sar zaman mekan değersiz.
Ben seninsem geçer kaygım.
Özleyen kalsın habersiz.
Başkasından yok bir kaybım. Zaman mekan değersiz. Ben seninsem geçer kaygım. Özleyen kalsın habersiz.
Anam mı?
Başkasından yok bir kaybım.
Düştüm kesene anan anamına koyayım oyun.
Yanar içim su gülüşüne, bir tebessüm et söneyim. Hava buz kırağı deli bozuk, terk edilmez ah nöbetin.
Ah o güzel gözlerin döndürüyor. Ah o güzel gözlerin döndürüyor başımı.
Lütfen seni izlerken
Hor gör bu telaşımı. Tut elimden gidelim.
Bu şehirde huzur yok.
Sıcak şarap içelim.
Ne de olsa vakit çok.
Tamam, hadi gidelim.
Dayanamıyorum, hayallerim çok ağır.
Bana yardım et, kim olursa dayanamıyorum, hayallerim çok ağır.
Görev başarısız.
Yardım et, kime konuşsam.
Tamam, hadi gidelim.
Sikim amına.
Öldü ananın amca, öldü. Abi illegaline sokayım, illegaline.
Bana neler yazdırdın, hiç farkında mısın? Özelsin, benimsin, bu da en büyük şansım. İnsanlar konuşuyor ama hiç duymuyorum. Aklım fikrim hep sende, karşı koyamıyorum. Dayanamıyorum, hayallerim çok ağır. Bana yardım et, kime konuşsam sağır.
Senin ananı sikeyim oyun gibi, Allah senin belanı versin.